Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sıcak bir İstanbul sabahından hepinize selamlar. Bostancı güzergahındayız şu anda. Bostancı'dan daha doğrusu Pendik istikametine doğru gidiyoruz. Güzergahımız bu şekilde. Bildiğiniz gibi son videomuzda çanta demirini taktırmıştık. Çantayı taktırmıştık kısaca. Ve gidon yükseltme işlemi yaptırmıştık. üç nokta üç santim diye hususi olarak tekrardan belirtiyorum. Kablolarda herhangi bir germe olayı olmadı. Sadece bir debriyaj kablosunda birazcık gerilme oldu. Onu da zaten hemen ayarladılar sağ olsunlar. Soran arkadaşlar vardı, merak edenler vardı. Bu şekilde geri bildirim yapmış olayım. Şunu söyleyeyim. Çantayı ilk aldığım zaman evime doğru giderken arkadaşlar içi malum boş olduğu için çok bir şey hissetmemiştim. Neyse dün işte çantayı biraz doldurdum. Yani bir üç dört kilo bilemediniz beş kilo falan bir yük atma durumum oldu. Hani şunu söyleyeyim size, arkada çanta yüklüyken rüzgar sizi bir tık daha etkileyebiliyor, onu söyleyeyim. Hani boşken hiçbir şey yokmuş gibi hissedebilirsiniz. Ki zaten hani rutin kullanımda boş olacaktır muhtemelen, en azından seyir halindeyken. Çünkü çantanın amacı kullandığınız kaskı ve montu içerisine bırakıp istediğiniz yeri rahatça gezebilmek. Bunun asıl amacı, gayesi bu bildiğiniz gibi. O amaçla alacaksanız sıkıntı yok. Rahat bir şekilde kullanıma devam edebilirsiniz.
Ama eğer yükledikten sonra bir uzun yoldur ya da uzun kilometreler falan gidecekseniz rüzgar olayına çok dikkat edin. Ben bu sahil yolunu bilenler vardır muhakkak, bilirler. Sahil yolunda rüzgar olduğu zaman bayağı, yani bayağı bayağı, hatta abartarak anlatayım biraz daha, şiddetli rüzgar oluyor. Burada sürekli rüzgar oluyor, hatta öyle söyleyeyim size. E beşte falan bu kadar rüzgar olmuyor ama burada ciddi anlamda bir rüzgar söz konusu. Çantayı savuruyor. Hatta şöyle araç giriş çıkışlarına bile ister istemez bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Onu söyleyeyim. Normalde çanta yokken ya da çanta varken de içi boşken çok böyle bir şey yoktu yani. Etki etmiyordu. Zaten hızlanmaya başlayınca normal rutin. Yine araçların arasından sıkıntı olmadan girebilirsiniz. Bunda da sıkıntı yok. Sadece dediğim gibi rüzgarda falan bayağı dikkat edin. Çok savuruyor. Bir de içi tam doluyken dengeli doldurun. Onu da uyarayım buradan yeri gelmişken. Dengeli doldurmamanız durumunda her döndüğünüzde, kalktığınızda, yattığınızda, artık adına her ne derseniz deyin, motosikleti arkadan sanki böyle bir şey tutup da sallama pozisyonuna sokuyor gibi silkelenme durumu başlıyor. Onu söyleyeyim. Yine aynı şekilde fren mesafenizi de bir tık daha uzatıyor. Bunlar şu an için benim tecrübelerim. Hani daha yeni bir tecrübe ama sonuçta tecrübedir. Dikkate alırsınız almazsınız bilmiyorum ama yaşanacak bir olayda keşke dinleseydim ya da keşke baştan bu videoyu izleseydim dememeniz için ben sizi uyarıyorum. Mesafede de şöyle oldu, onu da söyleyeyim. Aniden öne yüklenince fren mekanizması işte ani bir şey oldu diyelim, araç durdu. Siz işte bir şey atladı önünüze, aniden fren yaptınız. Öne bir yığılma oluyor. Normal motosikletteki normal yığılmadan bahsediyorum. Akabinde çantanın dengesiz yüklenmesi, yani eşit bir şekilde yüklenmemesi Bir başta olmak üzere. Bir de ağırlığından dolayı arkadaşlar arkadan öne doğru şöyle şöyle kamera açısıyla göstermeye çalışıyorum hissiyatı ki anlayın diye. Şöyle mesela sürüşte böylesiniz ya, hop şöyle öne bir yığılma oluyor arkadan. Yığılma olmaması için dediğim gibi fren mesafenizi iyi ayarlayın ve çantayı her halükarda eşit şekilde yüklemesini yapın. Eşit yükleme olmadı mı bu bahsettiğim sorunları yaşarsınız. Şu da var. Aldığımız çanta bildiğiniz gibi alüminyum, ister istemez ağırlık olarak bir tık daha ağır. Yani plastik aldığınız zaman motorunuza o kadar da yük bindirmez. Yani bunun bindirdiği yük de aslında bir şey değil de önemli olan buradaki işte mühendislik dedikleri olay var ya, ona giriyor tam olarak. Yoksa artçı alırsınız, adam yüz kilodur ya da kadın diyelim yüz kilodur. Taşıyor mu? Taşıyor. Problem yok taşımasında. Ama bu motosikletin mühendislik çiziminin, ya bunun için demiyorum, bütün motorlar için öyle, mühendislik çiziminin dışına çıkan bir işlem. Zaten o yüzdendir bir de bu çantaları işletme muhabbetleri falan var bildiğiniz gibi. Hani son zamanlarda da böyle gündemde işte ben bireysel kullanıyorum, ticari değil, ceza yer miyiz yemez miyiz muhabbetleri falan. Bunun mühendisliğinin dışına çıktığı an ağırlık dengesi motorunuzda arkadaşlar işte rüzgara karşı dirençte ya da virajlarda falan sizi zora sokabilir. Ha, şu an için o kadar zor bir şey yok ortada, yani onu söyleyeyim. O kadar zorlanmadım. Sadece dediğim gibi boş haliyle yüklü halini dün ilk kez yaşadım. Ve o da bana tecrübe olarak geri bildirim olarak aldım. Aynı şeyle karşılaşınca paniklemeyin diye de size aktarmaya çalıştım. Kullanım senaryosuna göre söylüyorum. İşinizi rahatlaştırıyor mu? Evet, fazlasıyla.
Hakikaten daha öncesinde alınması gereken bir şeymiş hissi bende uyandırdı. En azından motosikletimi bırakıp gittiğimde elimde kolumda bir şeyler taşımak zorunda değilim yani. En büyük artısı bana bu. Dediğim gibi zaten şehir içi kullanımlarda çantanız genel itibariyle boştur. Boş kalacaktır muhtemelen. Hani en kötü belki böyle bir işte ıslak mendildir ya da ne bileyim bazısı mesela motosikletin zincir şeyini de taşıyor. Ya da yağ, ekstra yağ taşırsınız yanınızda motora ilave etmek için. Bunları taşımıyorsanız, bunları da taşısanız da olur da bunları taşımıyorsanız bu çanta hakikaten çok iyi bir şey. Bildiğiniz işte bagaj kapasitesi sağlıyor size. O yüzden tavsiye eder misiniz? Evet ederim. Çantayla ilgili aktaracaklarım bunlardı. Radar kontrol tabelası var. Gelelim gidon yükseltme demirine. Yani çanta için söylediklerimi baştan genel özet söylüyorum. Arkadaşlar hakikaten motosikletiniz ne olursa olsun, bakın ciddi söylüyorum, ne olursa olsun. İsterse Adventure olsun, ister Naked, ister işte ee, ne bileyim Cross, Süper Sport'ta olur mu bilmiyorum ama onda da olur diye düşünüyorum. Hani ne olursa olsun fark etmez. Direkt bunu alın. Ya bu kadar açık ve net söylüyorum. İşinizi fazlasıyla görecektir. Çantadaki verdiği konforun beş on katı daha fazla size yardımcı olacaktır. Radara giren araçları durduruyorlar muhtemelen çünkü uygulama yok gibi. Çantada şey yazıyor bu arada, içini açtığınız zaman yüz seksen kilometreye kadar çıkabilir diye. Çantanın takılı olduğu zamanki maksimum sürat, süratten bahsediyor ama bizim motorumuz zaten sağ olsun yüz kırk yediyi geçmiyor.
Henüz oynanmamış haliyle diyebilirim buna. Çünkü dişli falan değişiminde bilenler vardır belki. yüz altmış beşleri falan görüyormuş. Muş diyorum, söylenti. Yani videolarda falan da gördüm de çok da emin olamadım yani. Olabilir, olmayabilir. Orijinalliğiyle hiçbir zaman oynama taraftarı değilim. Yani varsın yüz kırk yedi ile gitsin. Onda da şöyle bir durum var. Konu konuyu açtığı için söylüyorum şu an. Dominar dört yüzün dişlisini takıyorlarmış bu motosiklete ya da işte N S iki yüzlere ya da bu N iki yüz elliye bizim kullandığımız. Şurayı mesafeyi geçtik, duramayız artık. O dişliyle arkadaşlar şöyle bir durum oluşuyor. Beygiri artırmış oluyorlar bir nevi. Ama o zaman da torktan kısmış olunuyor. E şimdi torktan kısmaya gerek var mı? Bence yok. Hele ki şehir içi kullanımı olacaksa hiç gerek yok. Çünkü bu motosikletin torku cidden çok iyi. Yani ben en çok memnun olduğum şeylerden birisi bu motosikletin torku. Onu da ben eğer kısarsam bu motorun hiçbir tadı kalmaz diye düşünüyorum. Zaten uzun yola da çıksam bununla, ki öyle planlarım şu an için var gibi. Hani isterse bin beş yüz kilometre gidin, fark etmez. Hani yüz kırk yedi ile gidemeyeceğimize göre tapagaz. Virajı var, ne bileyim radarı var, E D S'si var. Var oğlu var yani. Yolun bozukluğu var. Ama torku en azından hız anlamında size, yani hızlanma anlamında daha iyi bir hissiyat kazandırır diye düşünüyorum. O yüzden ben torkçuyum yani, öyle söyleyeyim. E, siyasi parti şeyi gibi oldu da. Torkçuyuz. Beygircilerden değiliz. üç beş torku da bu şekilde yedirmeyiz. Beygire kaptırmayız diyormuşuz. Böyle ama ya benim düşüncem bu. Hani hız isteyenler tabii yaptırabilir. Zararı var mı yok mu orasını bilmiyorum ama çok zarar olduğunu da zannetmiyorum işin doğrusu.
Bura niye böyle yoğun bir trafik var şu an? Gördüğünüz gibi çanta şu an yüklü. Ama hani hızlandığınız zaman problem yok. Rahat rahat makasınızı da atabilirsiniz. Sollama da yapabilirsiniz. Hani çekinmeniz gereken bir durum yok çantanız takılıyken. Sadece hızınız düşükken bir tık daha fazla dikkat edin. Bir de hava rüzgarlıysa bir tık da onun için dikkat edin. Gidonda titreme olayını zaten önceki videoda göstermiştim. Hani titreme falan çok yok ya da ben hissetmedim diye. Hatta şimdi şurada bir daha bırakacağım. Şu Mercedes önümüze geçmeseydi daha iyiydi. Gördüğünüz gibi düz bir şekilde gidiyor. Hani hafif bir yalpalama var mı? Var. Ama o da normal. Sonuçta motorun dediğim gibi ağırlık dengesini değiştirdiği için çanta ve çanta demiri, onu da normal karşılamanız lazım. Motosiklet olmanın en büyük avantajı bu olsa gerek. Hatta şöyle biraz daha gidelim. Çantamız var. Çok dışarıda kalmasın. Vallahi durumlar böyle. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur temennisiyle. İşimizden çıktık. Saatte ona doğru geliyor. Hatta on olmuş mu? Olmak üzere. Bir de buradan takipçilerime bir yardım talebinde bulunayım. Bununla uzun yola çıkmayı düşünüyorum demiştim ya. Hani şey de lazım bize. Gidon yükseltme okey, hallettik. Çanta çanta demiri hallettik.
Konfor sele. Kullandığınız bir sele markası olup da beğendiğiniz fiyat performans skalasında ama çok böyle pahalı bir şey istemiyorum. Varsa yorumlara yazarsanız ben memnunum, şu kadar kilometre yaptım, şu kadar kullandım şeklinde bir geri dönüş yapabilirseniz çok çok memnun olurum. Bir de şunu söyleyeceğim. Şu an gördüğünüz gibi üç bin üç yüz otuz kilometreye gelmiş bulunuyor motor. beş bin bakımına girmeden önce Putoline kullanıyorum bu arada ben. Yani araştırdım, en iyisi gerçekten oymuş. on ve kırk kullandık şimdiye kadar. Rodajdaki bakımından bahsediyorum. Rodaj bakımından daha doğrusu bahsediyorum. on ve kırk ile on ve elli arasında şu anda gidip geliyorum. on ve elli kullanırsam ne olur? on ve kırk kullanırsak ne olur? Bunu da bilenler varsa lütfen bilgilerini aktarabilirse sevinirim. Hani çok anladığım bir şey olmadığı için söylemek istedim. Sormak istedim daha doğrusu. Abicim sola atlıyorsan tamam mı? Birazcık gaz ver. Yani bir zahmet ayağının altında yumurta yok yani. Sağdan bir anda sola atlayıp da yolu kilitliyorsan bir zahmet biraz hızlan yani. Zahmet olacak biliyorum ama biraz hızlan. Allah'ım ya Rabbim ya. Abi biz herhalde yani sola geçtiğimiz zaman doğal bir reflekstir bu yani. Arkada geleni huzursuz etmemek lazım, hızını düşürmemek lazım, kesmemek lazım. Bir biz düşünüyoruz demek. Sabah sabah muhakkak bir sinir eden çıkması lazımdı yani. Kapanış biraz sinirli oldu ama gördünüz yani. Muhtemelen hak verirsiniz diye düşünüyorum. Neyse, durumlar böyle arkadaşlar. Yorumlarınızı yazarsanız ben çok memnun olurum. İki yağ arasındaki fark nedir? Duyduğumu söylüyorum. on ve ellide motorun sesi daha az çıkıyormuş. Yani bu çalışma sesi. Egzoz sesinden bahsetmiyorum. Çalışma sesi daha az çıkıyormuş ve daha iyi diyorlar ama hani o kış kullan kışın yani kış mevsiminde kullanılacak bir yağ diyorlar. on ve kırkta yaz mevsiminde kullanılacak yağ diyorlar. on ve kırkta iyi diyenler var. O yüzden bilenler varsa yazarsa çok çok memnun olarak bu videomuzu da burada kapatmış olayım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olup videolarımızı beğenirseniz çok çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.